Ben nasıl dayanacağım?
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء
النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر.
Abi geri gelin, yol verin. Gel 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 gel. Yol verin, yol verin.
Annem sen hiç buralara. Oh. Annem.
Biraz ileri al da resmi koyalım.
Evet değerli izleyenler, bugün Safiye Soyman'ın acı günü. bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde oğlu Harun Akaröz'e M S hastalığı teşhisi konmuştu ve Safiye Soyman yaklaşık yirmi yıldır bebek gibi, çocuk gibi büyüttüğü oğlu dün öğle saatlerinde solunum yetmezliği sebebiyle vefat etmişti. Bugün ise cenazesi Bodrum Gündoğan'a getirildi. Önce Bodrum Merkez Camii'de kılınan cenaze namazından sonra şu anda Gündoğan şehir mezarlığına getirildi ve defnedildi değerli izleyenler. Annesi Safiye Soyman ise ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Hemen size görüntüleri aktaralım. Şu anda Yasin-i Şerif okutuluyor değerli izleyenler.
Annem sana toprak atıyor. Bunları ben bilmezdim. Annem benden.
نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن.